Güneşli ama serin bir Ankara gününden herkese merhaba.
Cumhuriyetimizin 99. kuruluş yıl dönümünde olmamız gereken yerdeyiz.
Anıtkabir.
Anıtkabir'e geldiğinizde Aslanlı Yolun başında sizi iki tane kule karşılıyor. İstiklal ve Hürriyet Kuleleri. İstiklal ve Hürriyet Kuleleri gibi Anıtkabir'de toplam 10 adet daha kule var. İki kulenin arasından geçtikten sonra Aslanlı Yol'dan tören alanına ulaşıyorsunuz. Aslanlı Yol'un en büyük özelliği şu, 5'er santimetre aralıklarla asimetrik olarak döşenmiş taşlardan oluşuyor. Bu şekilde döşenmesinin sebebi şu, yürürken taşlara takılmamak için öne doğru başınızı eğip bakıyorsunuz. Bu da atamızın huzuruna başınız önünde bir şekilde çıkmanızı sağlıyor. Aslanlı Yol'un sağında ve solunda toplam 24 tane aslan bulunuyor. Bu aslanlar bu zamana kadar kurulmuş Türk Oğuz boylarını temsil ediyorlar. Aslanların oturur vaziyette bulunmasının sebebi ise Türk milletinin barışa verdiği önemin göstergesi.
Haydi yürü.
Atatürk eskiden rasathane olarak bilinen ve Rasattepe denen bu bölgeyi bir Ankara ziyaretinde gördüğünde buraya ne kadar güzel bir anıt yapılır diye söylüyor. Ölümünden sonra bunu vasiyet olarak değerlendirip Anıtkabir'in buraya yapılmasına karar veriliyor. Anıtkabir Aslanlı Yol'dan sonra tören alanına, tören meydanına çıkılıyor. Tören meydanı yaklaşık 10.000 kişiyi içine alabilecek bir kapasitede bir yer. Anıtkabir'in hemen arkamızda bulunan anıtın olduğu sütunların uzunluğu 19 metre 44 santim. Bu Anıtkabir'in 1944'te başladığının göstergesi. Anıtkabir'in bulunduğu nokta Ankara Kalesi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasının kesiştiği nokta ve Anıtkabir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tam 1920 metre uzaklıkta. Yani meclisimizin kuruluş tarihinde. Anıtkabir'in tören alanında bulunan bayrak direğin ise şu özelliği var. Amerika'da yaşayan bir Türk iş adamı tarafından buraya hediye edilmiş bayrak direği. Bayrak direğin uzunluğu Anıtkabir'in 1944 santimetre olan sütunlarının atamızın boyu olan 1.73 ile çarpılması sonucunda ortaya çıkan 36.33 metre olmasıdır. Bu bayrak direğin özelliği budur.
Anıtkabir'e 42 merdivenle çıkılıyor. Bunun sebebi ise Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduğundaki yaşının 42 olmasından sebeptir.
Mozolenin olduğu şeref salonuna geldiğimizde bu salonun en büyük özelliği 32 metreye 60 metre ebatında. Yani 1920 metrekare ebatındadır. Bu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bize gene kuruluşunu verir. Şeref salonunun tavanı İtalyan mozaiği ve altın varak kaplamalarıyla inşa edilmiştir. Atamızın mozolesi.
Saat 9'u 5 geçe atam dolma bahçede gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden geliyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar. İşte geliyorlar. Geliyorlar işte.
Sağ, sol, döş.
Tam da en
Omza.
Arkasındaymış.
Sağ. Dur. Dikkat. Hakan Çetinkaya Adana. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Ramazan Kaymaz Aksaray. Nöbetim vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım. Yalçın Yılmaz Balıkesir. Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Ahmet Çetinkaya. Nöbetim vukuatlı olarak teslim alıyorum komutanım.
Tüfek. Omza. Sas duruş. Kol solu. Marş. Kır. Alın. Sola. Dön. Bir adım ileri. Marş. Sola. Dön. Tüfek. Omza. İstikamet model. Uygun. Marş.
Bekliyoruz hanımefendi. Bekliyoruz. Nöbet değişimi hala devam ediyor. Sayın ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Tüfek! Omza! Esas duruş! Üç adım ileri! Marş! Sağ! Sola! Dön! Tüfek! Omza! Uygun! Marş!
Tabii Ankara'ya gelince illa Ankara döneri yemek lazım. Ankara dönerin de en iyi adreslerinden bir tanesi Peçenek Döner. Peçenek Döner'deyiz. Gerçekten nefis bir döneri var. Buraya geldiğinizde mutlaka deneyin.
Şimdi de 7. Cadde'ye geldik. Burası Ankara'nın Nişantaşı olarak geçiyormuş. Biraz gezeceğiz, biraz da alışveriş yapacağız. Dorukhan da benim yanımda bana eşlik edecek. <laughs>
Yılmaz Erdoğan'ın şiirinde yaşayabilme ihtimali şiirinde ben senin benimle Tunalı Hilmi Caddesi'ne gelebilme ihtimalini özledim diyor ya. Ankara'ya geldiğinizde ya Tunalı Hilmi ya 7. Cadde'ye geleceksiniz. Biz tercihimizi 7. Cadde'den kullandık. Son derece keyifli, kalabalık, alışveriş yerleri, kafelerin olduğu bir yer. Buraya geldiğinizde 7. Cadde'ye uğrarsınız.
Evet, güzel Ankara gezimizin sonuna geldik. Çok gezdik, çok dolaştık. Gerçekten yorulduk. Dorukhan da bize sonuna kadar eşlik etti. Çok şanslıyız çünkü gezmeyi seven bir çocuğumuz var. Senin söyleyeceğin bir şeyler var mı?
Var.
Evet.
Gündüz yolundan Ankara'ya kadar geldik. Tam 3 yer gezdik. Anıtkabir,
Evet.
Çarşı.
Çarşı.
Çarşı ve ABM. Ama ABM çok büyüktü. Tam 100 tane Jüpiter büyüklüğündeydi.
Evet.
Tamam.
Baba sen de.
Peki kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizi takip edin. O zaman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.